Bazı türbeler vardır ki oraya dilek için değil, kaderin değişmesi için gidilir. Rivayet odur ki buraya gelenler kısa sürede muradına erer. Burası Tezveren Baba Türbesi, Ankara'nın Ulus semtinde, kalabalığın tam ortasında bir türbe. Adı Tezveren Baba ama gerçek adı kimse tarafından bilinmez. Rivayetlere göre bu zat bir gönül eridir. Kimi kaynaklara göre bir Bektaşi dervişi, kimi kaynaklara göre ise keramet sahibi bir veli. Mezarı başında dua edenlerin dualarının tez kabul olduğuna inanılır. Bu yüzden ona Tezveren demişler. Anlatılanlara göre bir zamanlar fakir bir genç burada sabah akşam dua etmiş. Evlenmek istediği kıza kavuşmak, iş bulmak, ailesini geçindirmek istemiş. Ne zaman umudunu yitirse soluğu türbede almış. Sadece kırk gün sonra hem işe girmiş, hem evlenmiş, hem de ailesiyle yeni bir hayata başlamış. Tesadüf mü? Belki, ama bu genç yalnız değil. Tezveren Baba'nın türbesine gelip dileği gerçek olanların sayısı yüzlerle, hatta binlerle ifade ediliyor. Rivayet o ki, bazı geceler türbenin içinde bir ışık belirir, İçeriden ney sesi gelir ama kimse çalmamaktadır. Bazıları bir nur gördüğünü söyler, kimileri türbeye adak adar, kimileri ise sadece dua eder. Türbede dilek tutmanın da kendine has bir adabı vardır. Sessizce içeri girilir, mum yakılır ve yalnızca kalpten geçenle konuşulur. Kimseye yüksek sesle dileğini anlatmazsın. Çünkü Tezveren Baba'nın yalnızca kalpten geleni duyduğu söylenir. Bugün hala her gün onlarca kişi bu türbeyi ziyaret ediyor. Kimi sınavı kazanmak istiyor, kimi borçlarını ödemek, kimi evlenmek. İnananlar için bu bir keramet. İnanmayanlar ise tüm bunları tesadüf olarak görüyor. Ama ne olursa olsun bir gerçek var. Tezveren Baba'nın adı yüz yılı aşkın süredir dilden dile dolaşıyor. Peki ya siz? Tesadüf mü dersiniz? Yoksa bir sır mı saklı burada? Ankara'nın göbeğinde sessizce yatan bu zat, belki de sizin de duanızı bekliyordur. Tezveren Baba'ya hiç gittiniz mi?